Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda yatırım hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle Ziraat Bankası bireysel internet şubesine giriş yapın. Sonra giriş bilginiz ile sisteme giriş yaptıktan sonra telefonunuza gönderilen güvenlik kodunu girerek giriş işlemlerinizi tamamlayın. Ekranın sol tarafında bulunan yatırım sekmesine tıklayın. Buradan gelen sayfadan yatırım hesapları menüsüne tıklayın. Karşınıza gelen sayfadan kapatmak istediğiniz hesabı seçin ve hesap detaylarına ulaşın. Bilgilerinizi kontrol ederek kapatmak istediğiniz hesabın o olduğundan emin olun. Sayfanın en altında bulunan kırmızı hesabı kapat düğmesine tıklayın ve kaydet diyerek hesap silme işleminizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Onun dışında tabii ki Ziraat Bankası şubelerinden ve Ziraat Bankası müşteri hizmetlerinden de yatırım hesabı kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.